Buyur.
Üçüncü nokta. Vazife-i diniye itibariyle nasa hüsnü kabul ettirmek, o makamın iktiza ettiği yüksek tavırlar ve vaziyetler hodfuruşluk ve riya sayılmaz ve sayılmamalı.
Evet, insan şimdi bir zaman şeyde bir telefon geldi bana. Müteaddit defalar söylemişim. Elazığ'da dergahın yan tarafında çocuklar futbol oynuyorlar. Bana bir telefon geldi. Ben de bilmiyordum yani oynuyorlar. Ya hocam bu kadar da olmaz. Bana telefon açan zat. Hocam bu kadar da olmaz ya. Ne oldu dedim. Hayırdır, bir şey mi oldu? Ya çocuklar cübbeyle şalvarla top oynuyorlar. <laughs> Doğru söylüyor. Ama o çocuktur. O cübbeyle oynar, şalvarla da oynar. Ama bir büyüğü hoplattıramazsın cübbeyle sarıkla geziyorsa. Bir büyüye büyükler birbirlerine çimdik atmazlar, atamazlar yani. Yani sarıklı cübbeli adamlar hokkabazlı sokak ortasında figidak atamazlar. Onun ağırlığı var. O onu birçok şeylerden korur. Birçok tehlikelerden korur. Sen şimdi bu kıyafetinle böyle lüzumsuz bir filme gidecek olsan o bileti kesen adam sana der ki hocam bu sana göre değil. Bu filme gelme. Bunu tahkiki olarak söylüyorum. Ankara'da bir komşumuz vardı. Kadın. Orta halli tesettürü var ya, orta halli. Orada yazlık sinema vardı bizim mahallede. Kendisi anlattı. Hacı, Hacı Hanım'ı anlatmış, o da bana anlattı. Gitmiş bilet almaya. Gece sineması. Mahallenin içi. Oradaki bilet kesen adam demiş ki abla bu film sana göre değil. <laughs> Abla sen bu filme gelme. Yani kıyafet onu birçok yanlışlardan, birçok tehlikelerden koruyor. Hal onu birçok tehlikelerden koruyor. Demek ki sünnet seniyenin ağırlığı var. Şerafeti var. Çarşaflı bir kadın sokak ortasında diğerler gibi laletayın hareket edemez. Kıyafeti bırakmaz yani onu. İçinden arzu gelse bile kıyafeti bırakmaz. Evet.
Vazife-i diniye itibariyle nasa hüsnü kabul ettirmek, o makamın iktiza ettiği yüksek tavırlar ve vaziyetler hodfuruşluk ve riya sayılmaz ve sayılmamalı.
Evet, yani sarıklı cübbeli bir adamın bir ağırlığı var.
Kendisi işte bizim gibi tam takır olsa da onu gören adam onu dolu zanneder. Milletin öyle görmesinden dolayı da sen de kendini biraz çekip, çekip toparlarsın yani. Öyle değil mi? Yani millet seni Ebu Suud biliyor. E hiç olmasa tenezzül et, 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 et de Diyanet Başkanı kadar görün yani falan. O hal, yani o halde görünmek, hatta görünmeyi istemek riya değildir. O sendeki ilmi, sendeki hali karşıya kabul ettirmek için bir vasıtadır. Sendeki o hali gördüğü için senin sözüne itibar eder. Cumhur-u avamı bürhandan ziyade mehazdaki kutsiyet imtisale sevk eder. Cumhur-u avamı bürhandan ziyade mehazdaki kutsiyet imtisale sevk eder. Kim söylemiş? Vatandaş kim söylemişe bakar, ne söylemişe bakmaz. Çünkü ne söylemişe ayırt edecek kendisinde ilim yok, hal yok, fikir yok. Avam. İnsanların yüzde seksende avam. Adam sözün kıymetini, hamını, hasını ayıracak bir kabiliyete sahip değil yani. Ama bir sözü ki Bediüzzaman söylemiş dedin, bitti. Ne söylerse söylesin. Hemen onu alır başının üstüne koyar. Bir de temenni eyvallah der. Başını sersaran serçaban. Başımdan gözüm üzerine. Ala resi ve layn. İşte Elazığ'da Hulusi böyle demiş. Bitmiştir o iş. Hulusi öyle demiş. Elazığ'da Hulusi böyle demiş. Tamamdır o iş. Ne söylemişse aynen kabul edilir. Ama dört kitabın ortasından bir hikmetli laf et, İnsanların yüzde sekseni kabul eder veya etmez, yüzde yirmisi belki. Demek ki Cumhur avamı bürhandan ziyade mehazdaki kutsiyet imtisale sevk eder. Evet, Bediüzzaman'ın risalesini risale yapan en mühim sebeplerden birisi Bediüzzaman'ın hakikaten Bediüzzaman olmasıdır kıyafetiyle. Tek. Nüfus kağıdı taşımasına lüzum yok yani. Nereye gitse Bediüzzaman'dır bu derler. Nüfus kağıdına lüzum yok. Onu, onu üstün kılan en mühim sebeplerden birisi budur. İnsanlardan ayrıdır, tektir. Garib-ü zamandır. Ehul acayiptir.
Ebu La şeydir. Bediüzzaman'dır. Demek ki insanlara hüsnü tesir ettirmek için, bir hakikati onlara kabul ettirmek için bir vaziyet almak, bir sünnet seniye adabına uymak, bir ağırlık taşımak riya değildir. Bilakis tercih edilen bir şeydir. Senin sözünü muteber eder, muteber kabul eder, tatbik eder. Evet, tekrar oku.
Vazife-i diniye itibariyle nasa hüsnü kabul ettirmek, o makamın iktiza ettiği yüksek tavırlar ve vaziyetler hotfuruşluk ve riya sayılmaz ve sayılmamalı. Meğer o adam o vazifeyi kendi enaniyetine tabi edip istimal ede. Evet, bir imam imamet vazifesinde tesbihatları izhar eder, isma eder, hiçbir cihette riya olamaz. Fakat vazife haricinde o tesbihatları aşikare halklara işittirmeye riya girebildiği için gizlisi daha sevaplıdır. Risale-i Nur şakirtleri neşriyat-ı diniyelerinde, Risale-i Nur şakirtleri neşriyat-ı diniyelerinde ve ittiba-ı sünnetteki ibadetlerinde ve ittiba-ı sünnetteki ibadetlerinde ve içtinab-ı kebairdeki takvalarında Kur'an hesabına vazifedar sayılırlar.
Evet, vazifedar. Vazifedar. Bize Bediüzzaman diyor ki, sünnet-i seniyeye ittiba ediniz. O nereden alıyor? Resulullah'tan alıyor. Bu zamanda Resulullah'ın bugünün şartlarına göre yapabileceği şeyleri Bediüzzaman bize söylüyor. O halde biz vazifeliyiz. Ne dediyse onu yapıyoruz. Riyanın yeri var mı? Şimdi ikindi de söyledim. Asker bir adam. Temmuz'un sıcağında komutan öyle lüzum görmüş, parka vermiş. O kışlık parkelerden bundan şehre çıkacaksınız demiş. O da parkayı çekmiş, bağlamış. Hışır hışır terliyor ama emir. Oradaki vatandaş diyebilir mi? Ulan bu, bu, sende akıl mı yok, fikir mi yok? Bu nedir bu sıcakta bu şey? Yok. Ne diyecek? Bunun komutanı buna bunu giydirmiş. Öyle değil mi? Mümkün mü komutanın emrinin dışında bir şey giyinsin çıksın?
Veyahut ya kışın şiddetli soğukta kısa kol gömlek giydirmiş, koşturuyor. Asker, vazifeli. Onu ne methetmek, ne onunla medih edilmek, ne kendisi onunla iftihar eder, ne de onunla üzülür. Komutanım böyle dedi. Bitti. Bizim komutanımız diyor ki siz Kur'an adına, sünnet-i seniye adına vazifelisiniz. Siz bunları tatbik edin, bunda riya olmaz. Emirle hareket ediyorsunuz. Nur talebeleri emirle hareket ediyorlar. Hareketlerinde, sünnet-i seniyenin ittibağında, haramların terkinde onların işine riyakarlık girmez. Riya değildir. Bütün kuvvetimizle vazifeli olduğumuzun idraki ve şuuru içerisinde olarak ve iftihar da ederek, iftihar da ederek bu bizim hakkımızdır. Allah'a şükür, iftihar ediyoruz. Rabbimize şükürler ediyoruz ki böyle bir vazifeye bizi tayin etmiştir. O vazifeyi bir hakkın yerine getirmeye çalışmalıyız. Yaptığımız işte sünnet-i seniyenin ittibanda, haramların terkinde, vaciplerin tatbikinde, farzların, vaciplerin tatbikinde, şairin tatbikinde riya girmez. Riyakarlık olmaz. Nefis seni aldatmasın. Evet.
Risale-i Nur şakirtleri neşriyat-ı diniyelerinde ve ittiba-ı sünnetteki ibadetlerinde ve içtinab-ı kebairdeki takvalarında Kur'an hesabına vazifedar sayılırlar. İnşallah riya olmaz. Meğer ki Risale-i Nur'a başka bir maksadı dünyeviye için girmiş ola. Daha yazılacaktı fakat bir tevakkuf hali kesti. Said Nursi radıyallahu anh.